Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Gel.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games'in ilk bölümüyle e, karşınızdayım.
Oğuz hangar.
Bu bölüme çok like gelsin arkadaşlar. Ve yanımda Oğuz ve Tolga var. Çok hızlı konuştum. Hoş geldiniz beyler.
Uçgun.
Bak şu tünelden gidelim.
Gel bak beni takip et. Hayır hayır hangar hangar çok hangarda çok item çıkıyor gel.
Üçümüz yan yanayız zaten. Aynen hangara hangara. Han
Oğlum hangarda çok adam geliyor ama sıkıntı
Ya
Hayır hayır.
o.
oğlum ben önce önden ben gideceğim, sıkıntı yok.
Hangara araçlayın. Arkadaşlar e, bugünkü konu gerçi hiç çekmediğim için.
Lag oldu beyler, ben gidemiyorum.
Tamam.
Aynen ben de gelemedim. Bir dakika.
Yok. Çabuk gelin beyler çabuk. Tamam siz onlara targetlanırsınız gelirler siz. Ben engelleyim, ben kılıç çıkardım zaten kuş gibi kaçarlar.
Oğuz arkanda bir tane lavuk var kanka. Aa yol, yolunu değiştirdi tamam. Oo bana biri
Ya Batu
Tamam gelin beyler.
targetlandı, biri bana targetlandı.
ölüyor, Batu ölüyor.
Hangarın evine gelin. Hangarın evine gel.
Oğlum yakarlar lan bizi orada.
Beyler herkese set buldum.
Ha ben
Herkese set buldum.
hangarın oraya gelin.
Ben Oğuz'un arkasındayım.
Ev var ya oraya gelin. Tamam o Oğuz.
Tolga ben geliyor.
Gelin gelin beyler. Gelen var mı?
Ben üst kata çıkayım da.
Lan adam geldi, adam geldi.
Lan! Üç! Tamam bekle, targetlanacağım ona. Şeyi klik yapacağım. Kimle kapışma?
<laughs> Oha laga bak lan. Oğlum.
Evet.
Tecavüz edeceğim oğlum. Lan!
Nuri.
Ben hangarın içine giriyorum.
Bana ne vuruyor?
Alın bakalım. To- Batu sen de al şunu.
Dur lan, ben hangarın içine giriyorum. Gelin oraya. Ee, beyler bugünkü konum e, Tolga ile aramızda olan e, şeydi.
Gelin gelin hangarın
Sorun. E, sorunu tamamen düzelttik. Artık hiçbir sorunumuz kalmadı.
Batu gel de kanka sana zincirli don atayım.
Artık beraber videolarımız da gelecek.
Oo. Gel gel Oğuz gel. Eve gel. E, şey hangarın oraya gel. Crafting table'lı bir yer.
Ya Batu gel.
Gel gel bak arkamda.
Don atacağım don.
Gel. Hayır kanka bak şu tepeye çıkacağız. Orada çok item çıkıyor.
Tamam.
Direkt tree.
Batu gel, Batu don atacağım Batu.
E, tüm sorunlarımızı hallettik. Neredesin oğlum?
Batu don atacağım.
At. Don isterim.
Çocuğun konuşmasına izin ver. Gelin hadi çıkın. Burada çok itemler
Artık e, Tolga ile çok güzel videolar gelecek Minecraft Survival Games. Ben tek başıma girip hemen öldüğüm için Tolga gelecek yanımda. Oğuz'la da videolar gelecek. Ee, tüm konularımızı hallettiğimiz için artık bir sorun kalmadı arkadaşlar.
işte. Oğuz kendini akıllı sanıyor ama değil.
Neredeydiniz oğlum?
Maalesef.
Nereye gittiniz lan?
Bu parkurdan çıkamayan olursa ben direkt itemleri alıp geleyim istiyorsanız.
Ha, Oğuz orada, bir dakika. Oğuz'un yanına gittim. Oğuz alta, Oğuz aşağı indi.
Beyler ölmeyin. Sakın ölmeyin.
Oğuz aşağı indi. Yukarı çıkıyor.
Oğuz aşağı inme kanka, ölürsün bak. Öldürüyorlar burada direkt target manyağı yaparlar.
Ha oraya gidiyorduk, tamam bekle.
Oğlum ben burayı biliyorum.
Dur dur ben oraya çıkıyordum. Ama nasıl çıktığımı unuttum. Aa çıktım bak, gördün mü? Tekte. Ee, arkadaşlar o yüzden oğlum konuşun lan size.
Ya
Aa!
Hoppala tamamdır.
Oğlum bu parkur sıkıntı ya.
Oğlum o hangarın üstüne gelin.
Ya beyler Allah aşkına biri bana yemek atsın ya.
Hangarın çatısına.
Çok açım.
Gel gel gel. Kanka ben de açayım. Gel gel gel. Sana benden bir pirzola. Ismarladım sana bak.
Çok doyurucu bir şey.
Dere ben niye koşamıyorum?
Ismarladım.
Bir dakika.
O hangarın üstüne gelsenize. Hangarın üstüne çıkın.
Ben, ben itemleri aldım, geliyorum beyler.
Tamam hangarın üstüne çıkın.
Tolga yemek atsana be kanka.
Tamam mı? Geliyorum kanka. Gelin benimle. Aa o hangarın üstü, şerefsiz hangarın üstünde bekliyor.
Ee, arkadaşlar zaten biz Tolga ile sürekli değil de ara sıra kavga ediyorduk, küsüyorduk, barışıyorduk yani.
Bir kalbim kaldı Tolga, sakın.
Ee, oğlum.
Al al al. Al atıyorum.
Buraya gelecek var mı? Açayım Emre.
Tamam.
İşte artık
Sen mi açsın?
İçeride adam.
hiçbir sorun gelmedi. At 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 at.
Al. Al. Al okları ben de al. Gelin benimle.
Oğlum kase atma lan. Sen hep bana kase atıyorsun ha.
Aa. Ama ne yapayım oğlum, ben her itemimi attım sana şu an. Elimde hiçbir şey yok. Gel. Oğuz gel.
Bende bir kılıç var.
Bekle.
Oğlum çok lag var lan bu seviyede. O hangarın içini ben yaktım ha. Arkadaşlar bundan sonra çok gelecek böyle Survival Games. İnşallah zaten şimdi de video çıkar.
Gelmeyin. Yakmayın beyler. Burayı çakmakla yakarsanız sıçarız yalnız.
Oğlum tüm orman yanar, tüm orman yanar.
Biliyoruz oğlum.
Açma onu! What?
Gel, gelin benim burada rota var.
Mal bunu yakınca.
Allah aşkına beni takip edin. Rotaya gideceğim ben.
Lan orası
Çok yakın.
O.
hileli, orası tuzaktı.
Hayır kanka, yakınca tuzak oluyor. Açılıyor. Gel.
Hadi lan.
Aa!
Of babanı.
Hmm.
Ne oldu lan? Korktum ya.
Sen gel.
Oo neler neler çıktı.
Beyler biraz da chest bana bırakın.
Çirkin. Taş kılıç varsa bana verin, ben çok iyi oynuyorum taş kılıç.
Batu gel Batu, şunu al Batu.
Bekleyin. Gel, gel benim peşimden.
Ya çok önemli. Set veriyorum.
Gel benim peşimden.
Tamam.
Ya al şunu al.
Beni takip edin beyler, beni takip edin.
Batu almıyorsan bana ne, vermiyorum. Kendim giyerim.
Tamam gel gel tamam gel.
Tamam. Ya sen alın beyler, beni takip edin.
Ya altın altın. Al şunu.
Neredesin?
Lan sinir. Arkanda geri zekalı. Gel.
Bir daha bana bağırdığını görmeyeyim tamam mı?
Gelin beyler. Tamam.
Öldüm.
<laughs> Hadi gelin gelin gelin.
Tamam mı lan?
Sıçmayın.
Ya oğlum bir kalbim kaldı.
Adam.
Yeter lan.
<laughs>
<laughs> Tamam tamam Oğuz gel Oğuz gel.
Tamam Oğuz gel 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 Oğuz gel. Ya Batu sen de mallık yapma oğlum ya.
Tamam tamam.
Bak videon çıkar çıkmaz ha.
<laughs> Video çıkma.
Bir, bir kalbim kaldı vallahi.
Tamam Tolga gel.
Bol demeç yesem düşerim.
Ay Oğuz gel gel sana.
Ölürüm.
Kanka inşaatın oraya gel. Bir tane ev yapılıyor, oraya gel Oğuz.
Ev yapılıyor ya bizim mahallede.
Görürsün zaten.
Kanka sen oraya gel bulursun beni. Çok kötü espriydi.
Tamam.
Tamam sustum.
Alsana sen.
Tamam vurmayın tamam.
Nerede abi?
Tamam vurmayın. Vurmayın tamam.
Tamam.
Ben salak salak dolaşıyorum ve bana da biraz chest açtırın.
He.
Noob'lara chest yok.
Evet ben kabul ediyorum oğlum, Minecraft'ta bayağı noob'um.
Ya. Oğuz. Oğuz gel. Oğuz gelsene kanka.
Ben tren istasyonu. Tren, tren istasyonuna gelin.
Vurma. Aynen tren istasyonuna gel.
Oo, oo, kaç kaç kaç. Neydi lan o? Kanka kaç. Kanka bunlar bizi ezer. Patates eder burada var ya. Kaç kaç kaç.
Kim öldü?
Adam önümüzde öldürdü yani onu.
Tamam kanka iki kişiyiz hallederiz de sen noobsun hadi gel.
Neredesiniz oğlum?
Bana taş kılıcı ver sen bunu al ben hallederim onu kılıçla.
Oğlum siz neredesiniz?
Kanka biz trenin...
Kanka biz tren istasyonuna gidelim.
Oğuz üstündeyiz. Oğuz üstündeyiz.
Dikkatli ol kanka bak.
Lan!
Şunu açayım.
Yukarı çık. Beyler bak burası çok tehlikeli. Buradan düşerseniz daha koşmak zorunda kalırsınız peşimizden. Hadi gelin. Ee, şurada bir chest var. Onu alabilir miyim?
Ben buraya manyaklığına geldim ha.
Anladınız. Bekleyin beyler. O, o evin çatısına atlayın isterseniz biriniz. Ee, chest var.
Ben açtım onu.
O, oğlum değişik ya. Açtın mı? Tamam o zaman gidelim. Hadi gelin.
Tamam go.
Yalnız şu an botunun seti adam akıllı değil galiba.
Go Raji.
Bakayım. Yo altın. Sakın vurmayın beyler birbirinize. Bak sakın.
Adam.
Batu vuracakmış gibi düşünüyorum ama.
Adam var.
Bak. A- alırız ya da. Hayır hayır alırız oğlum.
Oklar oklar.
İki kişiyiz hayır. Oklasa ne yazar kanka beni oklayamıyor. Ben de videoda burada çıkarttım. Aa iki kişi var altta.
Oo beyler koş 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 koş. Chest buldum, ben bunu açarım.
Chest al sen chest al kanka.
Sağ, sağ köşede suya adam atladı.
Ben de aşağıda adam. Adam ok.
Sağ tarafta.
Hayır adam okluyor.
Allah belanı. Lan. Lan. <laughs> İkimiz ayrı yerlere düştük.
Beyler ben onu yakalıyorum.
Aa!
O kestim adamı kestim. Gelin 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 gelin.
Atladım suya.
Gelin beyler.
Varsa ver bana.
Ee, Batu nerede?
Atladım suya.
Batu nerede? Batu gel.
Tamam geliyorum bir dakika oğlum, suya atladım.
Aşağı gel.
Sudan çıkacağım. Yemeğimi yedim.
Ya oğlum nereye?
Batu. Gel gel Batu buraya gel. Arkaya gel.
Geliyorum geliyorum bekleyin.
Arkaya doğru gelin.
Gördüm ben Tolga'yı ya, geliyorum.
Şimdi beyler
Tren rayına gelsenize.
şimdi.
Tren rayında buluşalım.
Ya oğlum mal mısın?
Oğlum tren... Tamam tamam geldim, gördüm lan seni. Gördüm seni Pikachu.
Demir bot ya da demir
Pff, uçarak geldim. Ninja kaybol.
ee, ya isteyen bir de olta var. Bir de şu kılıç var. Tamam.
Hepsini ben <laughs> sömürdüm zaten. İsteyen falan değil, hepsini ben sömürdüm.
Kılıç
Bir dakika.
adam geliyor.
Tam bu park.
Burada adam geliyor.
Oğlum bende sırf altın her şey var lan.
Gelsin.
Altın ayaklık falan.
O adam ezikmiş lan. Saldırdım bir kez.
Aa ezik ezik demir set.
Bir City olan var mı City?
Go.
City olan var mı?
Var bende bir tane
Benim dolu adam geliyor.
Tamam.
var.
At bana, at bana, at bana, at bana.
Bana bir tane.
Çabuk at. Demir kılıç yap kendine. Bana ver sonra. Çünkü ben keser, keserim.
Adam geldi, adam geldi.
Adam yok. Adam mı yani?
Oğlum zaten üçlü team olduğumuzu gördü.
Kılıç, demir ver, demir ver. Demir ver.
Aha ölüm maçı.
Aa tamam.
Tamam tamam video çıktı.
Bakayım ortamızda tamam.
Hadi beyler.
Tecavüz var.
Tek kişi. Adam kaç kişi?
Tecavüz var.
Aa tek kişi. Var ya bunu biz deştik.
Tecavüz, tecavüz, tecavüz de tecavüz.
Lan bu Oğuz'muş. Adam nerede? Adam nerede?
Yakala, yakalayın lan şu pezevengi.
Adam nerede? Adam.
Sıçar oğlum bu benim ağzıma.
Kanka ben onun ağzına sıçarım ama.
Aa yakala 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 yakala, gel buraya gel buraya gel buraya.
Ben yakalıyor.
Allahu Akbar. Ve boom şakalaga.
Tamam beyler bekleyin saldırmayın.
Tamam beyler herkes şimdi.
O, o sen bizi öldür.
İstersen sen bizi öldür. Video sen, sen zaten çekiyorsun ya. Bir dakika.
Öldüreyim mi beyler?
Bek.
Size işkence yapayım. Boşalt lan üstündekileri.
Öldürsün mü Oğuz?
Oğuz'a targetladın. <laughs> Allahu Akbar.
Yürüyün gidin ya.
Siz kapışın ikiniz. <laughs> Bir noob.
Ya benim canım az ama.
Tamam kapışın yine. Aa, Golden Apple var bende.
Ya oğlum canım az ya.
Çok çaktırmadan.
Kanka vurma vurma. O adamsın. Ulan havada kaldın.
Lan! Bir dakika. Kanka öldürme beni. Bekle. Oğuz.
Abi herkes havada kaldı.
Neyi? Ya yeter amına ya.
<laughs>
Ben oynamıyorum ya.
Heh.
Yeter ya. Kılıcım yok, bir şeyim yok. Nasıl olacak bu?
Daha demin bende herkes havada kaldı lan.
Aa. Alsana geri.
Ya kılıç ver.
Ağzına sıçarım, bana laf atma.
Ya kılıç ver Allah aşkına ya.
La kılıç var önünde. <laughs>
<laughs> Dur dur dur. Dur. Ya.
Batu'yu oklayarak öldürelim. Gel gel timiz kanka, timiz timiz. Sen kaşındın bak, öldürürüm.
Beyler iki canım var bak, video benim.
Öldürürüm. Son şansın.
Tamam. Hay.
Ya.
O. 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 Oo, G G.
Ya oğlum ya.
Ya oğlum ben saymam ki. Bu ne ya? Haksızlık var ya.
E neyse beyler, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi,
Kanka sonuçta yani.
Ya oğlum benim bir tane bile kılıcım yok.
beğenmediyseniz beğenmemeyi, <laughs> beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Vermiyorsunuz ya. Şerefsizlik yapıyorsunuz ya. Sizin amına koyayım. Hiçbirinizle konuşmuyorum ya.
Hoşça kalın.
Siktirin gidin.
Bay bay.